Hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Böyle böyle çekeyim, böyle daha güzel oldu açı. Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün tarihlerimiz iki Eylül. Ben en son Ağustos ayında atmıştım aslında. Bu benim ilk video çekişim değil. Ee, en sonki attığım videodan sonra birkaç kez denedim ama belli başlı e, aksaklıklar çıktı. Bundan kaynaklı olarak paylaşamadım. Mesela şu an yani kuşun balkonda olmasına rağmen hala sesi çok geliyor. Umarım sesim perdelemiyordur ve rahatsız olmuyorsunuzdur. Neyse, modumuzu düşürmek yok. Ben bir de birkaç gün yorgundum. Şu an bir tık daha iyiyim. Umarım bir tık hala yorgunluğum var ama size yansıtmıyorumdur. Evet arkadaşlar, daha fazla geçe kalmadan artık ders çalışmaya başlayalım. Aa, şurada ben masa lambası aldım ve onun kutusunu <laughs> görüyorsunuz. İki sene garantisi olduğu için kutusuyla beraber atmadım. Neyse, bu gereksiz ayrıntıyı ne yapacaksınız bilmiyorum. Sadece gözüküyor diye onu söylemek istedim. Neyse, artık daha fazla geçe kalmadan hemen planımızı yapalım ve sonrasında da çalışmamıza başlayalım. Şimdilik kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kuşum geldi. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, ben şimdi çalışacağım masama geldim. Şu şekilde planımı da oluşturdum. Hemen sizlere hızlıca bir okuyayım. Eski Türk Edebiyatı'nı çalışmaya başlamıştım Ö A B T'de. Ee, onu notlarını almaya tam gaz devam edeceğiz. Ölçmeye başlayacağız. Cüneyt İltuş hocam, İltuş, İltuş. Cüneyt İltuş. <laughs> Çok saçma oldu neyse. Cüneyt İltuş hocamızdan dinleyeceğiz. Sonrasında öğrenme psikolojisinin videosunu izlemiştim. Dün edimsel koşullanmaya geçmiştim. Tek bir videosu kaldı. Onu izleyip bitireceğiz. Sonrasında da edimsel koşullanma vakit kalırsa testini çözeceğiz. Ve Ö Y T'yi bitirmeme iki ünite kaldı. O iki üniteyi bitirmeye çalışacağız bugün. Şöyle altı saat kırk iki dakikayı gözünüzün önünde sıfırlayacağım. Ve yeni bir güne, yeni bir çalışmaya sizlerin huzurunda başlamış olacağız arkadaşlar. Evet. üç, iki, bir ve doğru tuşa basıyorum değil mi? Sıfırladım. Evet. Artık çalışmaya başlıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hepinize tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Şimdi e, ben bugün sizlerle beraber yaklaşık olarak, aslında yaklaşık olarak değil, kronometre tutuyorum ve tamı tamına beş saat dört dakika yirmi bir saniye boyunca çalıştık. Bugün sizlerle neler yaptık, hangi konulara çalıştık ondan bahsedeyim hızlıca. Eski Türk Edebiyatı, yani Ö A B T olan Ö A B T dersimden biri. E, ondan iki video izledik. Sonrasında e, ölçmeye başladık ve ölçmede korelasyon isimli üniteyi bitirdik sizlerle ve ben öğrenmede aslında test çözmüştüm ama onun videosunu çekmeyi unuttum. Lütfen beni mazur görün. Yani bu beş saatlik çalışma saatini içerisinde sizlerle beraber bu dersleri halletmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın bu arada. Hoşça kalın.